Bölüm 1, Kısım 2. O anın kıyısında. Kapı tekrar tekrar çaldı. Melek derin bir nefes aldı. Mutfakta, akşam saatlerinde evin sessizliğini yalnızca çocukların içeriden gelen kikirdemeleri bozuyordu. O gün okulda değildi, evde kalıp dinlenmeye karar vermişti. Yavaşça yemeğini hazırlarken zamanın nasıl geçtiğini fark edemedi. Gün boyu evin sakinliği ona iyi gelmişti ama saatler bir noktadan sonra uzamaya başlamıştı. Duvardaki saatin tik takları kimi zaman hoş bir ritim gibi kulağına çalınıyor, kimi zaman da içini daraltıyordu. Zaman tek başınayken hep biraz daha ağır akardı. Çünkü Yusuf evde olmadığında her şey biraz eksik, her şey biraz renksiz gelirdi. "Oğlum, kaçtır kapı çalıyor," dedi yüksek sesle mutfaktan. "Oradan oraya koşturup duruyorum. Bir zahmet açın şu kapıyı." Çocukların sesleri içeriden gelmeye devam ediyordu. Küçük olan hızlıydı, büyük olan ise hep daha ağır yürürdü. Kendi kendine gülümsedi Melek, onları düşündü. Küçükken ne kadar neşeliydiler, ne kadar eğlenirlerdi. Her geçen yıl bir adım daha büyüyorlardı. Bu büyüme hem onları hem de kendisini farklı kılmaya başlamıştı. Onlar dünyaya farklı bakmaya başladıkça Melek de bir şekilde kendi iç yolculuğuna devam ediyordu. "Anne, çok meşgulüm şu an," dedi biri, sesi neşeliydi. "Bu sevimli maymunu yoğuruyorum." "Anne kurtar beni, gülmekten altıma yapacağım. Gıdıklıyor beni abim," diye bağırdı diğer çocuk. Melek bir an odalarına göz attı. Halının üstünde boğuşuyorlardı. İçindeki derin sessizlik gülüşmelere rağmen devam ediyordu. Gülümsedi ama sinirini kontrol etmekte zorlandı. Bir an çocuklarının gülüşmelerinin evin içinde yankılandığını hissetti. "Yavaş olun biraz," dedi yüksek sesle. "Eziyorsunuz birbirinizi. Kapıyı da açmadınız. Babanız dışarıda kaldı." Hızlı adımlarla kapıya doğru yürüdü. Dürbününden bakarak kimin olduğunu kontrol etti. Yusuf'tu. Bu sefer gözlerinde başka bir şey vardı. Kötü bir şey değil. Ama yine de bir eksiklik, bir şeyler farklıydı. Kapıyı açtı. O an göz göze geldiler. Melek, Yusuf'u yıllardır tanıyordu. Onun her halini, her mimiklerini, her bakışını o kadar tanıdıktı ki sadece bir bakışla ne düşündüğünü anlayabiliyordu. Yusuf'un gözlerinde hala bir yorgunluk vardı. Aynı zamanda bir boşluk da vardı. Herkesin içine düştüğü bu boşluk çoğu zaman dışarıdan fark edilmezdi. Ama Melek bu defa hemen fark etmişti.
"Hoş geldin canım," dedi Melek. Sesi yumuşaktı. "Hoş bulduk," dedi Yusuf. Ama sesinde bir şeyler eksikti. Şaka yapmaya bile hali yoktu. Yusuf'un duruşunda bir şey vardı. Yorgunluk değildi bu. Sanki ruhu bedenine ağır geliyordu. Bu, Meleğin yıllardır tanıdığı, sevdiği adamın bir parçasıydı. Birlikte geçirdikleri yılların her anında, her kararlarında, her zorlukta bu ağırlık onlarla birlikteydi. Ama bu kez farklıydı. Melek bunu o an fark etti. Yusuf'ta bir şeyler yanlış gidiyordu. "Hayırdır, yine Cem Yarbay mı?" dedi Melek endişeyle. Yusuf postallarını çözerken başını kaldırmadan cevapladı. "Senden de hiçbir şey kaçmıyor Melek." Melek gülümsedi ama gözleri ciddiydi. "Olacak o kadar. Kaç yıldır beraberiz, birbirimizi tanıyoruz artık." Harbiye'de tanışmışlardı. Birbirlerine bakarken sadece gözlerinin içindeki ışığı görmüşlerdi. O zamanlar her şey daha kolaydı. Henüz birer çocuklardı. Ama şimdi zaman insanı büyütürken aynı zamanda yavaşça içini boşaltır. Görevler, nöbetler, tatbikatlar, hastalıklar, kazalar. Ama her şeye rağmen birlikteydiler. Birbirlerine bakarak her durumda ayakta kalmanın yolunu öğrenmişlerdi. Zaman Melek için beklemekti. Her gece, her sabah, her bir yalnız an. Ama bu yalnızlık sanki onun bir parçasıydı. Bu yalnızlık aslında tüm asker eşlerinin kaderi değil miydi zaten? Asker eşi olmak, bir evi iki kişilik döşeyip sandalyenin birini hiç çekmemektir. Her gün sofrayı kurup sessizlikle yemek yemektir. Mesajlar gelmez çoğu zaman. Çevrim içi yazısını görüp sesini hayal etmektir. Geceleri uzun, cevapları eksik dualarla geçer. Kimse bilmez. Ama sen bilirsin. Beklemek de bir tür savaştır. Yusuf'un halini fark etti. Cem'le ilgili bir şeyler vardı. İstemediği bir şeydi bu. Cem'in kimseye ait olamayan yalnız dünyası Yusuf'u her seferinde sarmaya devam ediyordu. Melek, Yusuf'un içindeki o sabırlı acıyı hissedebiliyordu. "Geç, otur şöyle," dedi Melek biraz daha yumuşayarak. "Bir çay koyayım sana, sen de biraz içini dök. Söyle bana, ne oldu?" Yusuf yavaşça sandalyeye oturdu. Üniforması yine sertti. Bu her şeyiyle tanıdık bir şeydi. Üzerindeki tozlar, yorgunluk, her şey alışkın olduğu şeylerdi. Fakat gözlerindeki boşluk bu defa daha derindi. "Ne olacak Melek?" dedi. Cem işte. Mutsuzluğunu yaymak en iyi bildiği şey.
Melek başını salladı. Haklısın. Yalnız ölecek bir gün. Ama unutma, ölene kadar da hep içten içe acı çekecek. Keşke bize de çektirmese, dedi Yusuf. Hayat acımasız olsa da Allah adildir Yusuf, dedi Melek. Allah imhal eder ama ihmal etmez. Her şeyin bir zamanı var. Yusuf derin bir nefes aldı, gözlerini kapadı. Her zaman olduğu gibi Melek'le paylaştığı bu anlar ona bir rahatlama veriyordu. Ama sonra mutfaktan gelen yemek kokusu burnuna doldu. O an yıllar sonra bile bu evin sıcaklığı kendisini biraz olsun rahatlatıyordu. Ne güzel kokuyor, dedi Yusuf burnunu havaya kaldırarak. Oh, bol kekikli. Melek gülümsedi o tencereye doğru ilerlerken. Tamam tamam, tırtıklama hemen. Hadi elini yıka, üstünü değiştir. Ben sofrayı hazırlayayım, dedi Melek yavaşça. Yusuf kemerinin tokasını açtı. Üniformasının toz kokusu her zamanki gibi başını ağrıtıyordu. Ama artık alışmıştı. Sadece her şeyin daha fazla zorlaştığını hissediyordu. O sırada çocukların ayak sesleri duyuldu. Kapıdan geçtiler. Küçük olan hızlıydı, büyük olan ağır yürüyordu. "Baba," dedi küçük. "Geldin." "Geldim," dedi Yusuf onlara sarılırken basit bir cümleyle. İçindeki tüm duygular, her şey o kısa cümlede toplandı. "Okul nasıldı?" diye sordu. Büyük olan omuz silkti. "Normaldi, beden eğitimi vardı," dedi ilgisiz bir tonla. Yusuf hafifçe gülümsedi. Küçüğe döndü. Daha sormasına gerek kalmadan yanıt verdi ufaklık heyecanla. "Bugün okulda resim yaptım," dedi. Gözleri ışıl ışıldı. Sonra bir an durdu, başını kaldırıp Yusuf'a baktı. Gözlerinde saf bir hayranlıkla fısıldadı. "Seni çizdim. Eğer senin gibi olursak kimse bizi üzemez." Yusuf çocuğunun gözlerindeki saf inancı gördü. O an tüm dünyadan daha değerliydi. Küçüğün söyledikleri bir tür güvenin, sevginin ve koruma arzusunun yansımasıydı. Yusuf bir an için zihninde geçmişe gitti. Çocukken kendisinin de aynı şekilde babasının göğsüne güvenle yaslandığını düşündü. O zamanlarda her şeyin, her zorluğun geçebileceğini düşünürdü. Şimdi aynı güveni, aynı korumayı çocukları için taşıyordu. Bir gülümseme daha belirdi yüzünde ama bu kez bir anlam vardı, bir derinlik. O gülümseme sadece geçmişin değil, geleceğe olan inancın da bir yansımasıydı. Yusuf gözlerini kapadı. Derin bir nefes aldı. Bu an her şeyin anlamını taşıyordu.
Küçük olan resmini çizmişti ama en büyük resim Melek ve çocuklarla geçirdiği her saniyeydi. Her şeyin anlamı burada, bu anın içinde saklıydı. Göğsündeki kaygı ağrıları azaldı. Resim güzel oldu mu? Oldu ama biraz büyük oldu. Sığmadı kağıda, dedi küçük. Yavaşça durup üzerine giydiği üniformayı biraz daha doğrulttu, o eski gerginlik ve yorgunluğu hissederek. Bir dakika, dedi. Üzerimi değiştireyim, ellerimi yıkayayım, sonra gelirim. Üzerindeki üniforma her adımında ona geçmişi hatırlatıyordu, zorlukları, mücadeleyi. Elini suyun altına soktuğunda bedenindeki yorgunluk biraz olsun dağıldı. Suyun soğukluğu bir anlamda onu anımsatıyordu. Hayatta hiçbir şeyin kalıcı olmadığını. Yavaşça ellerini ovuşturdu. Su damlalarının ellerinden süzüldüğünü izlerken zaman bir nebze olsun durdu. Sessizdi. Aynaya baktı. Yüzü bir yabancı gibi yansıyordu aynadan ama tanıdık bir yabancıydı. Gözleri boş, düşünceleri dağınıktı. Ne kadar uzun süre baktığını fark etmedi. Sadece içindeki sessizliğe gömülmüş, zamanın ne kadar geçtiğini bilmeden kaybolmuştu. Bir şeyler vardı, bir his ama ne olduğunu tarif edemiyordu. Yavaşça ilerleyerek üzerini değiştirip salona gitti. Çocukların sesi, Meleğin mutfağındaki taze yemek kokusu, her şey tam yerindeydi. Bir an her şeyin anlamını düşündü. Zorlukların, acıların arasında hayat her zaman böyle devam ediyor, bir şekilde diye düşündü. Sofra hala tam olarak hazır değildi ama tam da o anda Yusuf için her şey eksiksiz gibiydi. Melek bir şey demeden sofrayı hazırlıyordu. Yusuf'un gözleri çocuğunun çizdiği resme daldı ve küçük olan hemen koşarak geldi. "Baba," dedi, "üstünü değiştirmişsin." Yusuf başını çevirerek ufaklığın gözlerindeki o saflığı gördü. "Evet," dedi. Çocuklarının her sözü, her hareketi bir anlamda ona yeni bir güç veriyordu. Biraz önceki yorgunluk her geçen anla birlikte azalıyor gibiydi. Sessizce ama derin bir anlayışla Melek sofrayı hazırlarken Yusuf da yanında oturdu. Çocuklar da sessizce sofraya oturdu. Bu sessizlik her şeyin anlamını daha derinleştiriyordu. Çünkü bazen kelimeler yetmezdi. Bazen sadece bir bakış, bir gülümseme, hatta bir anlık sessizlik her şeyin en doğru haliydi.
Yusuf yavaşça başını kaldırdı, Meleğe gözleriyle bir teşekkür gönderdi. Bu basit ama derin an bir başka günün mücadelesine, bir başka gecenin bekleyişine dönüşecekti. Ama şu an her şeyden daha kıymetliydi. Gözleri sofradaki her şeyin huzurunu, sessizliğini ve o sıcak ortamı izlerken zamanın yavaşça ilerlemesi gibi içindeki bir huzur da yayıldı. Yavaşça, "Ne de olsa," dedi Yusuf, "bizim için her şey burada, bu anın içinde." Ve sofrada, her şeyin tam olduğu o anda bir kez daha yaşamın karmaşıklığı ve güzelliği basit bir şekilde birbirini tamamlıyordu. Fakat sabaha dair bir şeyler vardı ve akşam da bir şeyler değişiyordu, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde. O akşam herkesin içinde bir bekleyiş vardı, zamanın akışına karşı sessiz bir gerilim. Ev huzurlu görünüyordu ama dışarıda bilmedikleri bir şey yaklaşıyordu, beklenmedik, sürprizlerle dolu, her şeyi değiştirecek bir şey. Melek sevgiyle ama biraz da endişeyle kocasına baktı. Gözlerinde yorgunluk vardı ama sadece dışarıdan bakıldığında içinde tarif edilemeyen bir şeyler döndüğünden emindi. Her şey normaldi ama bir tuhaflık vardı. Normal olamayacak kadar sessizdi. Gözleri Yusuf'un yüzünde dolaştı, her çizgiyi, her hatayı inceledi ama hiçbir şey bulamadı. Bir şey söylemek istedi, belki bir şeyler paylaşmak ama dilinden çıkmadı. Bir an bir şeyler beklediğini fark etti. Ama neyi, ne olduğunu bilmiyordu. Akşam alacakaranlığına gözü kaydı. Sanki zaman akışını unutmuş, gün geceye ulaşmakta tereddüt ediyordu. O an bir an için zamanın durduğunu, her şeyin birden değişeceğinin hissine kapıldı.